İkimiz de mikrofonları taktıysak başlayalım mı?
Yoğun istek üzerine evet başlayalım. Bir de şimdiden söyleyelim, bu sesler asla bu videoda olmayacak. Bunun altını çizelim. Hiçbir ses yok. Sadece bizim sesimizi duyuyor olacaksınız bu videoda.
Kızdırma.
Kızmayın.
Evet, kızdırma insanları.
Tamam. <laughs> Hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi bugün şöyle bir şey konuşmak istiyorum. İş yerinde yöneticilerimizle, arkadaşlarımızla, herkesle olan ilişkimizin, iletişimimizin karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle yöneticilerimizle olan ilişkilerin. Yani normalde sanki genel bir yargı yöneticinin bize uyumlanması gerektiği ve onun bizi, sadece onun bizi yönetmesi gerektiği üzerine bir algı var bence. Ama ben şöyle gözlemliyorum. Eğer biz de yöneticinin kritik zamanlarını, kritik anlarını bilirsek eğer, biraz biz de ona uyumlanmaya çalışırsak aradaki ilişki hem daha kolay oluyor hem bence işler daha hızlı ilerliyor. Bunu sanki biz yapabiliriz gibi gözlemliyorum. Şimdi sen bu yönetici ve çalışan arasındaki ilişkiyle ilgili ne düşünüyorsun? İletişimle ilgili ne düşünüyorsun? Biraz oradan girelim.
Bence önemli bir nokta. Neden önemli bir nokta? Çünkü günümüzün çok büyük bir kısmı zaten işte geçiyor. Bizi yoran ya da üzen ya da üzerimizde daha gergin duygular bırakan şeyler işin kendiyle alakalı değil, aslında insan ilişkileriyle olan tarafı oluyor çoğu zaman. Dolayısıyla bu tarafı halledebildiğimizde ya da biraz daha iyileştirebildiğimizde, belki hiçbir zaman zaten mükemmel bir hale getiremeyeceğiz. Sonuçta insanız, iletişim halindeyiz. Ama biraz daha iyileştirmek bence birçok hayatın noktasına daha pozitif anlamda, daha yapıcı anlamda dokunuyor diye düşünüyorum.
Zaten bence iş yerinde iş değil mesele. İşi hepimiz her türlü yapıyoruz. Oradaki o ilişkiler ve iletişim bizi oraya sabah motivasyonunu böyle kaldırıp götüren ya da ay ya yine mi bu insanları göreceğim diye geri geri getiren kriter oluyor gibi geliyor bana.
Ben de aynı fikirdeyim. Bunun zaten çok konuşulacak ve tartışılacak bakış açısı ve yönü vardır. Biz bugün daha işin hani o yönetme kısmında çok ufak bir tarafını ele alıyor olacağız. Ama dediğim gibi o tarafta konuşacak çok şey olur. Ama zaten biz konuşuruz. Buraya böyle bir 20 dakikalık bir şeyler atarız, koyarız. Ama mesele her zaman zaten insanın bu konuda alacağı aksiyonlar olacağı için farkı da her zaman aksiyonlar yaratıyor olacak.
Tabii.
Ama hemen konuya geri dönüyorum.
Benim de şimdi kendimi de oradan ayırmıyorum. Ben de o dönemlerime baktığımda hakikaten yani bir süre şey düşünmüştüm yani. Bu yöneticinin sorumluluğu ya. Yönetici olduysa, oraya geldiyse bunu yapacak tabii ki. Beni yönetecek, beni anlayacak, bana ne doğru söyleyecek, beni ne yapmam gerekiyorsa yönlendirecek, benim işte noktalarımı söyleyecek, bana aman Allah'ım böyle elinde bir sihirli değnek aynen bir değnek olacak ve bana dokunacak ve ben böyle parlayacağım gibi.
Değnek var. Evet.
Hep neyse böyle gelmiş ezberlerimize. Böyle olmadığını tabii şimdiki halde çok daha farklı görüyorsun ama o zamanda da yavaş yavaş anlamaya başlamıştım. Çünkü bunu yapmadığımız zaman işler tıkanmaya başlıyor. O tıkanma noktası da zaten bizi uçuruyor. Şimdi bence en önemli konulardan bir tanesi her türlü ilişki için bu. Yani yönetici olup aşağıyı da yönetiyor olabilirim, ekibimi de ilişki içinde olabilirim. Yönetici olurum ama benim de bir üst raporladığım yöneticim vardır. Onunla olan ilişkim. Yani her türlü ilişki içerisinde bir ben bunu uyanık olmak diyorum. Yani bir şey gözünü açmak. Ne oluyor şu an etrafımda benim? Ben böyleyim değil de mesela ben seninle çalışıyorsam nasıl bir yönetici bu? Yani nedir, ne değildir, ne oluyor, ne bitiyor, nasıl biri?
Şey mi yani hani sert midir işte daha seni anlayışlı davranma yönüne mi gidiyordur? O anlamda mı soruyorsun?
Her anlamda söylüyorum. <clears throat> Yani bir insanı izlemek bu şey bir şey, nasıl diyeyim? Başka bir versiyon ama bunun için önce farkında olman lazım. Yani bir dakika, ben bir şeyleri fark etmek istiyorum. Bu karşıyı biraz daha iyi anlamak istiyorum. Bunun için nasıl bakabilirim ona? Yani boş boş değil de biraz daha böyle bir veri alacak şekilde bakabilmek için açık olmak. Şimdi hep ne diyoruz? Konuşuyoruz bunları. %95 burası otomatikte gidiyor. Kaptırmış gidiyor o zaten. %95 otomatikte olduğumuz anlarda bu veri girişlerinin tabii ki oluyor ama farkında olmuyoruz. Yani içeriye ne girdiğinin, onun içeride nasıl yorumlanması gerektiğinin farkında değilim ben. Bir sürü şey oluyor orada ama ben o oluşların farkında değilim. Farkında değilsem yorumlayamam. Yorumlayamazsam benim için faydalı bir şeye onu dönüştüremem. O yüzden önce biraz daha gözümüzü açık tutuyor olacağız. Eğer bir şeyleri daha sağlıklı yapmak istiyorsak ve bu kendimize yaptığımız bir şey. Yatırım demeyeceğim ama bir özellik, bir başka alanlarda da işimize çok yarayacak bir şey bu farkında olabilme. Ben demiyorum ki %100 herkesi zaten mümkün değil öyle bir şey.
Tabii.
Ama belirli anlar vardır. O işte karşılıklı karşı karşıya geldiğimiz anlar vardır. Böyle birinin yükseldiği anlar vardır. Daha iyi olduğumuz anlar vardır.
Kriz anları vardır. Mesela o kriz anlarında kişilerin nasıl davrandığı çok önemlidir. Onları gözlemleyebiliriz.
Değil mi?
Tabii.
Bunun için ben farkında olmayı bire koyarım. Bence bunu bir cebimize koyalım.
Hı hı.
İki, dedim ya gözlemlemek, ne oluyor ne bitiyor. Karşı tarafta biraz daha anlamaya çalışmak. Şimdi karşı tarafta bir şeyler olurken ben de tabii ki robot değilim. Yani hiçbirimiz de robot değiliz. Dolayısıyla böyle şu anda karşıdaki kişi de bunlar oluyor. Demek ki bu böyle biri. Böyle bir şey tabii ki olmuyor. Ne oluyor? Tetikleniyoruz. Tetiklendiğimiz anda içerisi savaş ya da kaç moduna girdiği andan itibaren geçmiş olsun. Bitti zaten oradan. Ne veri alabilir, ne bir şey yapabilir, ne gözlemleyebilir. Çünkü düşünen tarafı devre dışı bıraktık. Orası artık yok. Bütün hakimiyet aşağıya o amigdal tarafa geçti ve orası yürümeye başladı. Bu ne demek? Hemen savunmaya geçmek demek. Hemen karşı taraftan bir tehdit aldım ve o tehdide karşı bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum demek. Yani o güven ortamı içerisinde, sakin ortamda bir dakika anlamaya çalışıyorumdan çıktık demektir. O yüzden bunu her hissettiğimizde, bunlar çok böyle maddelere koymak çok kolay. O yüzden böyle anlatmaya çalışıyorum. Kendim de yaşadığım için biliyorum tabii ki bunları. Ben kendimi ayırmıyorum. Hala bir sürü şey yaşıyorum ben de. Ama o gözlemlemek ve alabilmek için o tetiklenme modundan bir dakika şu anda benim işte üstüme yürüyor, şahsıma geldi, bana söylüyor bunlarından biraz daha üste çıkmak gerekiyor. Bu da bir evrim. Yani o da ola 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 yolculuk oluyor olacak. Bu bir anda olmaz. Böyle bir ışık aç kapa düğmesi gibi bir şey yok içeride. Bir anda şak uyandım böyle bir şey olmuyor. Bunu yaşayacağımızı bildiğim için bunu özellikle atmak istedim. Gözlemleyelim. Tetiklendiğimiz yerleri de kendimize çalışma konusu olarak zaten alalım.
Ya mesela yani bunun meselası var mı? Yani ben girdim bir toplantıya yöneticimle.
Hı.
Ve tetiklenmek ne demek? Yani hangi noktadan bahsediyorsun? Ya ben ne hissettim de ne yapacağım? Yani tepki vermeyeyim mi?
Mesela çok güzel bir nokta. Şöyle bir şey geldi aklıma hemen. Toplantı deyince böyle bir canlandı. O kadar çok şey var ki. Diyelim ki bir toplantıdasın ve bir şeyi sunuyorsun. Ve yöneticin yanında oturuyor ve döndü sana dedi ki ben sana bunu böyle mi yap dedim.
Evet dedi mesela. Olmamış bu dedi.
Heh, olmamış, ben sana bunu böyle mi yap dedim. Bunu daha sonra konuşacağız gibi böyle aşağıda şeyler geçebiliyor. Bunlar hepimizin hayatında oluyor.
Evet.
Şimdi burada önemli olan şey bana karşı yapılmış ve tabii ki orada insan kendini çok kötü hissediyor. Ben de yaşadım bunları. Başından aşağı kaynar sular iniyor.
Şimdi bu noktada şöyle kalabilmek kolay mı? Bir dakika, evet bana yöneticim bunun böyle olmadığını söyledi ama şu anda ben neden tetikleniyorum?
İşte.
Ya bu çok zor bunu toplantıda bu şekilde yapmak.
Bunu anlatmak istedim zaten. Sen de çok teşekkür ederim. Güzel bir örnekle bunu pekiştirme imkanı verdin. Tam olarak bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Tetikleneceğim. Mesele oradaki o tetiği fark edebilmek ve benim şahsıma değil, o anda onunla ilgili bir şey dönüyor etrafta. Onunla ilgili, onun da kendi içindeki süreçlerinde bir karışıklık var. Olay benimle ilgili değil, benimle ilgili olan kısmı toplantı sonrasında karşılıklı konuşup çözebiliriz. Ama ben de orada bir dakika ne diyorsun ya sen falan deyip böyle bir girdiğimde ya da ben de yükseldiğimde seninle konuştuk ya, bana bunu dedin ya, böyle yap dedin ya, şimdi bunu mu demek istemiyorsun? Böyle bla bla bla.
Ya aslında bu daha çok şöyle oluyor bence toplantılarda. Bir yöneticin sana bir şey söylediğinde sen bir şey söyleyemiyorsun zaten. Böyle bir hiyerarşik bir şey var nedense bu ülkede. Sen bir şey söylemiyorsun ama sen kendini çok kötü hissediyorsun. Sen kendini eksik hissediyorsun. Sen kendini bir işi yapamamış ve orada sanki bir azar işitmiş gibi ki yani bana bu çok yanlış geliyor bu arada. Kim kimi neden nasıl yani iş hayatında azarlamak ne demek ama sanki öyleymiş gibi olup bu sefer ben karşı hiçbir şey gösteremiyorum ki ben yöneticime. Ben orada sinirlendim mi, üzüldüm mü o anlamıyor ama ben içimde neler yaşıyorum o noktada. İşte o noktada ben ne yapacağım?
Aa, güzel nokta. O noktada sen ne yapacaksın? Şimdi bunlar bir kere senin hep kendinle çalışman gereken noktalar olarak, notlar olarak bir yere yazılıyor olacak. Bir, seni orada ne tetikledi? Bir şey tetikleniyorum çünkü biz duygu üretiliyor. Bir duygunun üretilebilmesi için aşağıda demek ki bir düşünce var, bir inanç, bir şey var. Orası tehdit altında, orası tetiklendi. Onun üzerine çalışmak gerekebilir. İki, evet bunların çoğu bizim orada içimizde kalıyor. Yani bunları çok söyleyemeyeyim ama neden bunları ifade etmekten bu kadar da çekiniyoruz?
Hı hı.
Yani bir dakika bana bu davranış, toplantı içinde olan bu durum bana şunu hissettirdi. Ben kendimi orada kötü hissettim. Anlıyorum belki sizin de hani süreçleriniz iyi değil ama bir sonrakinde böyle bir şey yaşamamak adına birlikte ne yapabiliriz? Yani bu çok evrimli ve üst bir nokta. Ben bunun farkındayım. İnsan içinde yaşıyoruz. Yani tek bir kişiyle iletişim de kurmuyorum. Dünyada bir sürü insan var. Her birinin davranış modeli birbirinden farklı. Herkes birbirine giriyor, geçiyor. İş hayatını bilmiyor değilim. Burada böyle kimseye mükemmel noktaları atıp bunu böyle yapın, şunu şöyle yapın demek gibi bir, zaten öyle bir haddim de yok.
Ben de bilmiyorum ki, ben de öğreniyorum zaten birçok şeyi. Ben de yapamıyorum, ben de düşüyorum. Sadece çalıştığım noktalar var ve çalıştıkça bazı şeylerin iyileştiğini görebildiğim için o noktaları fark edip belki sizlere de bu anlamda bir ışık olur, bir destek olur diye anlatmaya çalışıyorum.
Yani aslında o işte toplantıda, birebir görüşmede her neyse kötü hissettiğim her an benim için bir çalışma alanı yaratıyor, değil mi? Bunu fark etmek önemli kendinde. Yani çünkü şey değil, o sana bunu söylediği için sen kötü hissetmiyorsun. Belki iş arkadaşın, başka bir iş arkadaşın o aynı şekilde söylendiğinde kötü hissetmiyor olabilir kendini. Sen kötü hissediyorsan bırak, o onunla ilgili bir şey değil. Seninle ilgili çalışman gereken bir şey var ve bunu fark et kendinde. Ve bu bir de normal. Yani bunu yaşamak normal değil mi? Yani tabii ki biri sana sesini yükselttiğinde kötü hissetmen çok normal ama orada çalışman gereken demek ki bir şey var arkada.
Her şey bize kendimizle ilgili bir şeyi gösteriyor. Bunu göstermek için bir şeyler var. Yeter ki ben bunu böyle algılayayım. Çünkü öteki türlü şahsileştirdiğimizde meseleleri, Ayşe bunu bana dedi. İşte Fatma da şöyle söyledi. Bana orada öyle bağırdı. Ay öyle bağırılır. Bağırılmayabilir ama insanız. Yani hepimiz bazı şeyleri, davranışları yapıyoruz, gösteriyoruz. Biraz daha kendime dönmek, kendimize dönmek. Bir dakika, ben burada neye tetiklendim? Benim burada neyle çalışmam lazım gibi.
Yani kontrol edebileceğim tek şey kendi duygu ve davranışlarım. Çünkü başkalarınınkini kontrol edemeyeceğime göre evet, en mantıklı olan <laughs> bu gözüküyor.
Aynen öyle. Bu noktada koçluklarda çok net böyle aydınlanma noktası halinde anlaşılabilir. Bir dakika ya, evet ben onu kontrol edemem. O zaman gerçekten benim sadece dönmem gereken şey kendim. Kendi içimde. Ben hep benimle çalışanlar bilir, bu örneği sıklıkla veririm. İçeride bir düdüklü tencere kaynıyor. Yani onun havasını almadığımız zaman da o böyle bir şey vardır ya, o düdüğü.
Evet.
Onu yukarı kaldırıp o içerideki havayı boşaltmadığımız sürece bir yerde mutlaka patlayacak.
Evet.
Neresi kaynıyor, neresi patlayacak, patlamak üzere. Biraz bu konulara çalışıp o içerideki havayı doğru bir seviyeye çekmek bizim için önemli. Ama bu da dediğim gibi böyle bir aç kapa düğmesi yok. Bir anda olsun bitsin değil. Bu bir yolculuk diyeyim. Bu ikiydi.
Evet.
Gözlemleme noktasıydı. Takip ediyorum.
<laughs> Şimdi hatırlatacaktım ben de.
Kopmadım. Yani kopmadım, hayır. Bir sonraki de her zaman söylüyorum, bir şeyleri değiştirebilmek için yapmamız gereken şey aksiyon.
Şimdi bu kadar şeyi konuştuk. Şimdi bunları yapmak kolay mı? Hiç kolay değil. Asla kolay değil. İçerisi kaynıyor, içerisi yanıyor. Şimdi şöyle de bir şey oluyor. Yine bir örnek de vereyim. Sen şimdi yine benden örnek <laughs> isteyeceksin.
Soracağım. <laughs> Soracağım.
Biliyorum, tamam. Tamam, örnekçi başı. Şöyle söyleyeyim. Mesela ben bir danışman olarak çok fazla kişiyi yönetmek durumundaydım. Ne demek istiyorum? Bir şirkete gidiyorum. Şimdi şirketin CFO'suyla çalışıyorum. Şimdi onu bir yöneteceğim.
Evet.
Kendi içinde kendi projenin yöneticisi var. Onu yöneteceğim. İçeride çalıştığım müşterilerim var. Onları da yönetmek, onları da anlamak, onlarla bir etkileşim halinde olmak zorundayım. Onları da yöneteceğim. Dolayısıyla çok farklı tipte insanlarla doğru bir iletişim kurup istediğim şeyi, istediğim noktayı, istediğim zamanda alıp ve bunu da sağlıklı bir şekilde yapmak durumundayım. Tabii ki yani <laughs> olmadığı zamanlar çok olabiliyor ama bazı insanların böyle çok kritik noktaları vardır.
İdeal dünyada. <laughs> Hı hı.
Mesela şunu söyleyebilirim. Bir yöneticim, örneğin ben ona işte finansalları, işte Excel, Word diyelim ki gönderdim. Hiçbir şey de yazmadım. Tamam mı? Ya da o altına da bir iki not yazdım. İşte son finansallar ektedir. Görüşmek üzere, bu kadar. Şimdi o onu aldığı zaman ben biliyorum en gidecek dibe bakacak. Şimdi dip bir öncekine göre örnek veriyorum 2 milyon farklı. Bir anda ben biliyorum onun ateşler çıkmaya başlayacak her tarafından. Hiçbir açıklama yok. Hiçbir ne oldu, ne bitti, ne oluyor, bu 2 milyon nereden geldi, neyin derken alevle o telefonu eline alıp beni daha negatif duygularla arayacak. Çünkü ona bunu ben verdim, ben alan açtım. Çünkü onun istediği veriyi ona vermedim.
Evet.
Ve bunu biliyorum. Bunu bildiğim için bir detay, onun takıldığı bazı noktalar vardır mesela. Bir, dipte kar zarar noktasında bu kadar değişim var. Bu değişim konusunda müşteriyle de örnek veriyorum, denetçiyle de okeyiz, anlaştık. Değişim tekrar olabilir. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Bilgine. Ya bak 3 kritik nokta var. Bu kadar basit. Müşteri okey mi? Denetçi okey mi? Dipte değişiklik var ama başka değişiklikler olur. Tamam, her şey kontrol altında. Zeynep çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Bir de detayları alayım mı senden? Nasıl geçiyor? Her şey nasıl gidiyor? Field nasıl? İyi mi?
Yine seni aradı ama farklı duygularla aradı.
Evet, yine farklı duygularla aradı. Biz çok daha pozitif, daha yapıcı bir konuşmayı yaptık ve kapattık. Fakat tam tersi olduğunda bu sefer bütün o negatif şey, halbuki aynı durum Her şeyi yönettim, hiçbir sıkıntı yok, herkes mutlu, denetçi mutlu, müşteri mutlu. Ama ona gittiği zaman olay farklı aktığı için bu sefer o tetikleniyor. Şimdi bu biraz işte o karşı tarafı anlayıp onun zemininde bazı şeyleri vermekle oluyor. Ama sana şurada çok katılıyorum. Bu karşılıklı bir şey. Yani bunu her zaman yani ben yapacağım, yöneticiye karşı yapacağız gibi bir şey yok. Ama ne kadar anlarsak o kadar sağlıklı ortamlar yaratabiliyoruz. Ne kadar hep aynı şeyi söylüyoruz. Evrimli olursak, ne kadar daha farklı perspektiflerden bakıp ya ben böyle sevmiyor olabilirim. Bu bana geliyor olsa böyle istemeyebilirim. Ama bunun tarzı böyleyse ben ona uyumlanabilirim. Aslı'nın tarzı böyle değilse ben ona da uyumlanabilirim. Bak, uyumlanmak yani böyle şey gibi, biraz daha dans edebilmek gibi. Bunu yaptığımızda bence işler biraz daha kolaylaşıyor. Daha sağlıklı iletişim kuruyoruz. Orada gerilebiliriz ama daha farklı çok teşekkürler, ellerine sağlık diye bir şey alıp devam da edebiliriz. Bu bizim elimizde. Dediğim gibi ama bu her zaman illa biz yapacağız diye bir şey yok. O taraftan da gelebilir. Benim de çok yüksek olduğum bir yerde ya da deneyimimin olmadığı, tecrübemin olmadığı için bakamadığım, göremediğim noktaları o da bana diyebilir ki Zeynep sakin ol, o iş bende, ben halledeceğim orayı. Sen sakin ol. Şunu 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 yap, gerisi bende deyip o da bana hem bir bakış açısı verebilir, beni başka bir evrimli noktaya çekebilir ve böyle yine sağlıklı bir iş olabilir.
Hı hı.
Anlatmaya çalıştım aslında.
Evet, iki tarafın uyumlanması çok önemli.
Hı hı.
Yani mesela şey düşünüyorum sen anlatırken. Örnek veriyorum, ben e-mail'le çok iyi anlaşabilen bir insanım. Yani ben e-mail'de detayları yazmayı çok seviyorum. Atıyorum. Sonrasında belki telefonla konuşabiliriz, okey. Ama diyelim ki yöneticim de mail okumaktan nefret ediyor.
Hı hı.
Ve beni ara ve bütün detayları bana telefonda ver istiyor.
Ay.
Ya ben istemiyorum.
Ha.
Ben <laughs> mail atmak istiyorum önce. Şimdi burada da sen anlatırken şey gibi geldi uyumlanmak deyince. Belki hangi konu hangimiz için daha kritikse, hangimiz için daha önem... Ya örneğin telefon mevzusu benim için şeydir. Ya tamam ama hani arayabilirim, okeyse biraz benim uyumlanmam o noktada doğalından bekleniyordur. Başka bir konu yöneticim için daha kritiktir. İşte örnek gelmiyor aklıma ama onun için daha kritik olan bir konu için de benim ona uyumlanmam daha kritiktir. Bilmiyorum, böyle bir şey canlandı aklımda. Çünkü bu sefer şey oluyor, hep ben mi uyumlanacağım? Yani Hep ben mi uyumlanacağım?
Evet. Evet. Evet, evet. Zaten o tip şeyler, bağlar biraz daha kopmaya müsait olabiliyor bir yerden sonra. Çünkü o tip düşünceler gelmeye başlıyor. Bak bir yapıyoruz, üç yapıyoruz, beş yapıyoruz ama ortam eğer artık bizim istediğimiz, bizi tatmin eden bir gelişim noktasından da çıkıyorsa orası başka bir yere evriliyor. Yolumuz başka bir yere çıkabiliyor.
Ama sen çok güzel bir şey söyledin zaten. Dans dedin. Bak, dans tek taraflı bir şey değildir. Dansta zaten karşılıklı uyum vardır. Bu bir danstır ve o karşılıklı kişilerin birbirini fark etmesi, gözlemlemesi ve davranışlarını, bütün hareketlerini ona göre şekillendirmesi gerekir. Bence bu dans kelimesi uygun bir kelime olduğunu düşünüyorum burada.
Evet, ne mutlu böyle dans edebildiğimiz, yani o ahengi yakalayabildiğimiz iş ortamlarında. Tabii yine aynı şeyi söyleyeceğim. Böyle ideal, herkesle muhteşem, harika anlaştığımız şeyler değil. Her şey bize bir şey gösteriyor olacak. Sürekli bir gelişim halindeyiz. Bir şeyleri törpülemeye çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Bir yolculuktayız. Bu anlamda ne mutlu ki böyle güzel yolculuklar yapabilen, böyle evrimli, daha üst evrimde olan kişilerin bir araya geldiği ortamlar her zaman daha tercih edilir ve çalışılabilir hale oluyor.
Şu söylediklerinden bir tanesini bile yapmaya çalışsak, yani bir büyüktür sıfır. Ben mühendisim, bir büyüktür <laughs> sıfır. O yüzden önemli.
Evet. Öyle.
Oldu.
Oldu.
Görüşürüz o zaman.
Diyoruz. Hadi bay bay.
Aa, bir şey söylemek ister misin kapatmadan? Senin evrim yolculuğunla ilgili.
Güzel nokta. Peki bu videoyu beğendiyseniz neydi? Beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve şimdi gerçekten gidiyoruz. <laughs>